Merhaba arkadaşlar. Hadi bakalım aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişiyle aranız düzelecek mi diyeceğiz. Bakalım düzelecek mi? Hep birlikte görelim. Ay tabii ki. Çok net. Arkadaşlar aranız tabii ki düzelecek. Çünkü aranızda çok derin bir bağ var. Yani bir ruh eşi olabilir. Ağaç, aşk, kalp ve bahçe kartıyla evet aranız düzelecek ve bu düzelmenin tarihleri de yakın bir zaman 2 gün, 8 gün, ikili ya da sekizli bir zaman dilimleri içerisinde bu aşkı yeniden canlanacağı, bu aşkın yeniden bir araya gelerek bir barışma, bir güven ortamı sağlanacağını burada çok net bize söyledi kartlarımız. Daha fazla kart almama gerek yok. Yeterince açık olduğunu düşünüyorum. Evet, aranız düzelecek mi? Gayet tabii aranız düzelecek ve size verdiğim rakamlar 2 ve 8'li bir zaman dilimi içerisinde de bir barışma olacak dedi. Görüşmek üzere.